Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Merhaba.
Bugün Ceren'le saklambaç oynayacağız.
Ben geldim.
Arkadaşlar ben de Samet'in eski hali oldum. Yüzü Robux'luydu. O yüzden ben bunu seçtim. Eski halindeki vücudu böyleydi. Yine eski kıyafetlerini seçtim.
Ay özür dilerim, bu ne ya?
dört ay önceki. Ceren niye zencisin sen? Zenci değilsin de yani niye rengin biraz kapalı? Ha. Ha düzeldi. Arkadaşlar şimdi Ceren'le saklambaca başlıyoruz. Kim saysın? Dur o piti piti yapayım mı?
Ee, ilk önce bence sen başla. Tamam.
O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Sen çıktın.
Aga be.
<laughs> Hadi ben saklanıyorum, sen git sak.
Tamam, ben nereye saymak istiyorsam oraya sayacağım değil mi?
Evet de bana da söyle sonra ben ebelim. Ama bakıyorsun.
Hayır, doktora gidiyorum ben. Sen de gel diye.
Niye geleyim ki, ben saklanmayacağım mı? Arkadaşlar benim yerimi siz görüyorsunuz. Sadece siz arkadaşlar. Burada hiç görünmem diye düşünüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklanmayan ebedir. Önüm bonum sebedir.
Onun bonum ne?
Ar arkam, arkam ve yanım solum sobedir.
<laughs> Donum bonum gibi.
Ben kaykayalım.
Arkadaşlar beni bulsun, helal olsun ya. Böyle bir yerde beni nasıl bulacak ya? Arkadaşlar Roblox Brokhaven'la ne diye bir kanal var. Onun gibi konuşacağım. Beni bulursa ona para vereceğim ya. <laughs> Lan oradan geçti. Ama maalesef ben o dükkanda değilim canım. <laughs> Şu an seni görebiliyorum. Niye o ağaca bakıyorsun? Ağaçta falan değilim ben.
Benzincide.
Yok orada değilim. Ama gizli bir yerde. Bilmiyorum neredeyim ben. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İpucu versene ya.
En beyaz.
Burada bir beyaz. Benzincide.
Ben zincirde değilim ama olsaydım şanslıydı. Arkadaşlar şu an Ceren ekranımı görmüyor, onun yanında değilim bu arada. Şşş, yorumlara yerimi yazmayın.
Ah git git gelme git. <laughs> Arkadaşlar siz de gördünüz gittiğini. Enayi gitti. <laughs> Şu an gözükmüyor nerede oldu. Ha şu dükkanda mı o? Bak dükkanda diyeceğim diye kaç kere diyeceğim. Oğlum çok yakın sesler geliyor. Şu an sen trafik ışığın demirinde misin?
Evet. Ama bu trafik ışığı değil.
Niye orada kırmızı, yeşil, sarı ışık yanmıyor mu?
Yanıyor.
Aa, görecek beni biraz. Dur, dur şöyle. Ay, gel. Oh git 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 git. Git. Hah gitti. Oh. Lan git. Arkadaşlar beni bulsun, helal olsun bu çocuğa ya. Yemin ediyorum helal olsun oğlum. Ben saklambaçta çok iyiyimdir. Benimle yarışmak istiyorsanız Roblox isminizi verin arkadaşlar. Ya da bana istek atın diye biri. Yigit Y büyük. Biri Yigit diye biri olacak. Yigit, Yigit yani Y'si büyük diye biri olacak. Ama D büyük. Biri yazarken B büyük R I. B R I biri yazarken B'si büyük ama birine. Öyle istek atabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizi kabul ederim. Ceren o direğin orada değil mi? Hiç boşa uğraşma. Ceren çıkayım mı? Çünkü artık akşam oluyor. Çıkayım mı? Ceren şu karşıdaki park etme yerine gel.
Evet.
Çok şu an orada markette hani biz geliyoruz buraya park ediyoruz ya arabamızı. Bak şuradaki direğin arkasına saklanmıştım. Ama maalesef bulamadın. Şimdi ben mi sayıyorum?
Şimdi sen say.
Tam ben istediğim yere sayıyorum. Bu arada benim saklandığım yere saklanma, ara sıra bakacağım oraya.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu arada ev yapmak yasak. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum saklanmayan dayıdır.
Kesinlikle bulamazsın.
O kesin benim kurduğum kuralı yanlışça çıkaracak. O yüzden ben şöyle gezeyim, belki ev çıkarmıştır. Ceren ev çıkardıysan sil çünkü ev yasak.
Yok çıkarmadım.
İpucu ver, ben sana vermiştim beyaz diye.
Ben de beyaz ama ilk önce şuralara gelmem lazım.
Nerelerden nerelerden?
Sen bakma.
Yerine bakmıyorum ki, senin yüzüne bakıyorum. Sen, sen yüzüne mi saklandın değil?
Ya bu brokheven yüz mü?
Ne bileyim ben, yüz mü?
Böyle beyazlar da. Benimki de beyaz. Sonra arkan hiç. Ben seni götüreyim mi yanıma biraz?
Oğlum hayır, ben bulacağım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Çok yakınımdasın. <laughs> Gidiyor.
Gördüm. Merdiven koydun Ceren. Gördüm. Ceren gördüm. Ebesin işte. Ebesin. Ebesin. Ha, Ceren ebesin.
Her sobelemeye gidiyorum ben.
O zaman önceki turu da ben kazandım. Orada söbelemedik. Bu arada ben nereye saydığımı bilmiyor ki.
Görüyorum.
Nere?
Şu, şu market var mı?
Yok.
Şu çimen.
Oğlum ben de saydığım yeri unuttum yemin ederim.
Sobe. Sobe.
Hayır senin dediğin yerde değil ki, ben unuttum oğlum nereye saydığımı. Ceren bence bu turun zaferi olmasın.
Tamam.
Hadi yeni bir tura geçiş yapalım. Bu son turumuz olsun bugünkü. Neredesin sen? Ben polis karakolunun oradayım.
Ben parktayım.
Tamam geliyorum hemen. Ben artık Samet Karataş olmayacağım. Havalı adama geri döneceğim ben.
Ben başka bir şey olacağım.
Bir dakika. Han baba herkesi güldürür. Han kara, han kanal herkesi güldürür. Abi sakın YouTube'u bırakma, bırakma. Efsane ayrılmasın. Abi sakın YouTube'u bırakma. Doriş.
Hemen kağıdımızı da çıkartayım, zaten balta var.
Şak şuk şak şuk. Baltayı da sen beni bulmak için çıkarmıştın. Sana Jenna diyor. Şu domates kız kılıklı erkek sana Jenna diyor.
Domates saçlı noob. Kadın mı lan bu? Bu ne? Bu ne sonra? Bu ne sor? Arkadaşlar Roblox'ta nasıl kıyafet yapılır? Kıyafet değil de hani bir tane şey var. Üstümüze hani bir şey yapıştırıyoruz. Mesela sana da ateşli halini yapıştırmıştık ya. Onun ismi neydi arkadaşlar ya, unuttu. Tişört gibi, tişört müydü o? Neyse arkadaşlar, yazın orada nasıl yapılıyor o tişörtler. Ben yapmak istiyorum ya. Samet Karataş'ı kıskandım, o da yapmış. Bir tane e, troll videosunu izledim. İnsanlardan ban yemek için bir hesap açtı. Kıyafette de İngilizce anan yazdı. Oğlum son turu biz niye oynamıyoruz lan? Videoyu mu bitireceğiz? Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Sizi seviyorum. Like atın.
Bay bay.
Abone olun. Vide videoda bildirimleri açın.
Sizi baltalarım ve like atın yoksa.
Arkadaşlar like atın yoksa Ceren sizi baltalarmış. Gitti lan sanırım. Arkadaşlar bye bye, like atın.